Değerli izleyenler, Türk ve Rus heyetler arasında yapılan görüşmeler hala devam ediyor demiştim. Evet, bir aşama daha geçildi. Ruslar bir konuda daha geri adım attı. Berde deniliyordu üs için, gözlem noktası için. Son anda dün de size haber vermiştim, Ağdam'da karar kılındı. Muhtemelen prefabrik yapıldığı için bir iki gün içerisinde bitecek olan gözlem noktası hızla, evet hızla üç veya üç beş gün içerisinde gündeme, yani faaliyete geçecek. Putin'in Rus heyetinin geri adım atmasındaki neden Türkiye'nin zorda kalırsa kardeşlerimiz, bir sıkıntı olursa izinsiz gireriz cümlesi oldu. Bu ne kadar toplantıda soğuk duş etkisi oluştursa da Türkiye'nin kararlılığını burada da test etmeyelim. İdlib gibi bizi dinlemez, mutlaka girer Türkiye dediler. Şimdi, çünkü bakın işin ucunda kardeşlerimiz var, işin ucunda özellikle otuz yıldır vatanına hasret olan, Karabağ'ın topraklarına hasret olan kardeşlerimiz var. Gözümüz bir şey görmeyecek ve biz NATO'yu bile karşımıza aldık. Düşünün, F on altılarımızı Gence Havalimanı'nda beklettik. Bu NATO teamüllerine aykırı ama biz bu konuda dünyada kimseyi dinlemedik. Çünkü kardeşlerimize bir vefa, vefa duygumuz var. Ve bu vefa duygumuz, kardeşliğimiz, can kardeşliğimiz hepsinin üstüne çıktı. Yemyeşil Hankendi'yi özlemiyor değiliz. Hocavend'i unutmuş değiliz. Hankendi'ye girecektik. Çok az bir süre kalmıştı. Ve Şuşa'nın yanında Hankendi süslü ve güzel bir şehir. Evet, bu şehirde çok az kala şöyle bir durum gerçekleşti. Putin öyle bir baskı yaptı ki Azerbaycan hükümetine, Sayın Aliyev'e görünen o ki tehdit etti deniyor. Ben de ona katılmıyorum. Evet, Sayın Aliyev'le yaptığı görüşmelerde mutlaka bir Hankendi vurgusunu yaptığına inanıyorum. Tabii ki bu konu özellikle Sayın Aliyev'in bazı açıklamalarında da ipuçları vardı. Rayonlardan bahsediyordu. Türkiye'nin kayıtsız desteğiyle ilerleyen ve Şuşa'da Rusları gerçekten şoka uğratan Azerbaycan askerlerinin sahadaki kahramanlığı Rusya'da her şeyin baştan yazılmasına neden oldu. Bakın, baştan yazılmasına neden oldu. İşte Azerbaycan'a biz askerliği Sovyetler döneminde göstermedik. Ee, savaşçı bir millet olmamaları için oraya sanatı, müziği, resimi yolladık diyenler şimdi Azerbaycan askerinin eski Oğuz Türk'ü olan Oğuz akıncılarının ruhunu taşıyan hepsinin bir aslan olduğunu görünce hepsi dona kaldı.
İran da şaşırdı. İran, Azerbaycan askerlerinin kahramanlığını görünce renkleri benzlere attı. Evet, renkleri benizlere attı. Birileri diyecektir, İşte Ermeniler asker miydi? Tamam da onlar sivillere karşı hepsi aslan kesiliyordu. Ama Azerbaycan'ın has ve has askerleri karşısında evet dillerini yutmuş gibiydiler. Hepsinin morali bozuktu. Ve evet, Azerbaycan askerinin otuz yıllık hasreti dindirme aşkı ve bunun yanında özellikle Türkiye'nin azmi, Putin'in de Paşinyan olan kini bir araya gelince hava üstünlüğünü özellikle Azerbaycan zamanla almaya başladı. Özellikle Rus H S S'lerini tespiti için kobay uçaklar e, kullandık. Bu bir Türk askeri kurmay zekasıdır. Ve böyle olunca ne oldu? Hemen oltaya düştü Ermeniler. Hava savunma sistemlerini çalıştırdılar. Ve sonunda ne oldu? Gereken yapıldı. Evet, Azerbaycan özel kuvvetleri tesis kapatıyor, Şuşa'ya giriyordu. Şuşa büyük bir milattı ve Şuşa alınınca büyük bir sevinç yaşanmıştı. Acaba Putin'e ve Putin al Şuşa'yı ver Hankendi'yi mi dedi? Yapılan ikili görüşme neydi? Bunları tabii ki düşünmemiz gerekiyor. Ama Azerbaycan askerleri gerçekten tatbikattan daha rahat ilerliyor ve düşmanın kaçışını izlemekten yoruluyordu. Çünkü mücadeleden yorulmuyorlardı. Düşmanın bu kadar kolay kaçması ve bu kadar cesaretsiz oluşu karşısında Azerbaycan askerleri zaferlerini ilan ediyorlardı. Aliyev'in sağ yumruğu Karabağ Savaşı'nda hiç yere inmedi. İşte o yumruk tam Hankendi'ye ilerlemişti ki, evet, Putin devreye girdi, Rusya devreye girdi. Z- evet, Zengüzer bölgesi, o bölge şu anda bizim hakkımız. Diyorlar ki bazı sesler de çıkıyor. Evet, Zengüzer bölgesini alalım ve Hankendi'yi verelim. Kabul etmiyoruz. Bu toprak da bizim, orası da bizim, her Karabağ'ın her karışı bizim. Kabul etmiyoruz. Buradan ilan ediyorum. Türk dünyası olarak şu güzelim Hankendi'nin bir avuç toprağını dahi onlara veremeyiz. Bakın, size gösterdiğim bu topraklarda şu anda Bakü'de, Terter'de, Berde'de oturan kardeşlerimizin toprakları. Bakın, başka birilerinin değil.
Berde'de, Terte'de, Gence'de, Bakü'de oturan kardeşlerim, işte onların bazıları buralı, Hankendili. Ve bu toprakları onlar çok iyi biliyorlar. Ve bu topraklar onların kendi öz malları, tapulu malları. otuz yıl önce gelip buralara çöktüler, işgal ettiler. İşte böyle, ama artık Türk askeri ne yapacak? Türk askeri güzel bir gelişme daha oldu. SİHA'ları ile yedi yirmi dört Cebrail'de, Fizuli'de, Şuşa'da, Hocavent'te nerede bir sıkıntı var? Nerede bir yoğunluk var? Nerede bir hareket var? Nerede araçlarda sıkıntı var? Anında müdahale edecek ve yüklü kalkacak. Evet, yüklü kalkacak. Kardeşlerimize en ufak bir muamele, en ufak bir sıkıntı bilindiği vakit SİHA'larımız o bölgede gereğini yapacak. Havada SİHA'ların uçtuğunu gören Rus askerlerinin ses telleri incelecek. Çünkü SİHA'larımız görünmez uçaklar. SİHA'larımız affetmez uçaklar. SİHA'larımızın namı Karabağ'da acayip yayıldı. Dünyada yayıldı biliyoruz ama Karabağ'da SİHA'larımız öyle böyle değil. Mükemmel bir hava oluşturdu. Şimdi Putin tabii ki hem Türk askeri hem de Türk SİHA'ların olması ve bir şeyden daha söz etmek istiyorum. Özellikle askerlerimizin, evet askerlerimizin bir kısmı daha orada olacak ve ileriki dönemlerde de yapılan ikili anlaşmalar çerçevesinde daha da asker çoğaltımı ve zırhlılar çoğaltılacak. Yani Kafkasya'da söz sahibiyiz. Rusya Türkiye'nin direnci karşısında duramadı. Şunu unutmayın. İstikbal göklerdedir. Siz karış karış SİHA'larınızla kontrol ettiğiniz Karabağ'da sözünüzü geçirtirsiniz. Çünkü tepede uçan ve yanlışlığı affetmeyen ebabil kuşları var. Bu güzel kuşlar yapılan en ufak bir yanlışı cevapsız bırakmadı. Evet, Ruslar kırılgan. Hoşlarına gitmese de kabul etmek durumunda kaldılar. Evet, Karabağ'da güzel şeyler oluyor. Karabağ'da Türklerin sözü geçiyor. Kardeşlerimiz Karabağ'da yolculuk yaparken, oralara yerleşirken Türk SİHA'larını havada da görünce çok ama çok mutlu olacaklar. Çünkü istikbal göklerdedir. Değerli izleyenlerim, bu güzel haberi sizlere vermek istedim. Müzakerelerden lehimize kararlar çıkıyor. Karabağ'daki kardeşlerimizin topraklarına kavuşmasını iple çekiyoruz. Güzel gelişmeler oluyor. Bakalım daha neler olacak. Beni izlemeye devam edin.